Kabaklı turta videosu arkadaşlar.
Sformato tutte zucchine, facile e buonissimo.
İki kabağı rendeliyor. Sonra iki yumurta ekliyor. Tuz ekliyor. elli gram kaşar peyniri ekliyor. doksan gram un ekliyor. Sonra yağlı kağıt serilmiş tepsinin üzerine biraz daha zeytinyağı ekleyip karışımın yarısını tepsiye yayıyor. Sonra üzerine dilimlenmiş kaşar peyniri ekliyor. Harcın geri kalanını da tepsinin üzerine ekliyor. Üzerlerine de dilimlenmiş kabakları ekliyor. Sonra üzerine zeytinyağı ekliyor. Üstüne de kaşar peyniri rendesi ekliyor. Bunları yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişiriyor. Bu şekilde kabaklı turta hazırlıyor arkadaşlar.